Nisan Mucize Kursu'yla eğer ilgileniyorsanız artık son birkaç güne girdik. Meditasyon yapmıyoruz Mucize Kursu'nda. Galiba her şeyi kafaya takmaktan, düşünmekten vücutta kaşıntılar başladı. Bu psikolojik olabilir mi? Evet, muhtemelen psikolojik. Zihinsel aslında. Hayata zihin seviyesinde yüklediğimiz anlamlar sebepli aslında oluyor her şey. Onun dışında Tanrıça'ya Uyandır eğitimi hala daha 20 Nisan'da ve online olarak. Yarın akşam biliyorsunuz bu eğitimle ilgili bilgi alabileceğiniz, eğer Tanrıçanın uyanışı, bir kadının dirilişi diyeyim aslında, hakiki bir kadın olma ve kadınlığımızda ustalaşma, dişiliğimizde ustalaşma yoluyla eğer ilgilenenler varsa o webinarı dinlemenizi ve webinara katılmanızı çok tavsiye ederim. Yarın ücretsiz bu konuda bir webinar var. bilgi@nevşah.com'dan bilgi alabilirsiniz. Galiba şu an 450 kişi mi 500 kişi mi ne kayıt var. Ona göre Zoom sayımızı da arttırdık. Kayıt olursanız link size de gelir. Ücretsiz bir şekilde katılıp özellikle de işte kadının dirilişi, dişiliğin ve tanrıçanın ortaya çıkması, bunun nasıl bir güç olduğu ve bunu nasıl kullanacağınızı anlattığım bir webinar. Hocam bilincimde çok büyük açılmalar var. Düşündüğüm her şey sesli söylesem de oluyor. Aynen. Nefes yapıyorum. Sırtımda bir ağrı oluştu. Yani olabilir, sırtta ve özellikle boynunuzun arka kısmında biliyorsunuz ağrılar oluşabiliyor. Özellikle bilincinizin açılmasıyla ek takviye kullanmıyorum. İrademizi nasıl güçlendiririzin iki cevabı var. Eğer ego bilinçte ve alt bilinçte kalacaksan, eğer bilincinle, zihninle çalışmayacaksan yargılarını dönüştürüp üst bilince, beynin prefrontal lobunu aktive edip yani en yüksek yönetim gücüne sahip olup en yüksek irade olan yaratılışınla buluşmak için, hakiki kimliğinle buluşmak için bir yola çıkmayacaksan, dünyadaki irade aslında insanın kendi gördüğü rüyayı değiştirmesiyle ilgili ve ego bilinci kendi kendine kendi gördüğü rüyayı irade dediği masalla oradan oraya değiştiriyor ve kendi rüyası içinde oyun oynayıp onu irade olarak algılıyor. Eğer dünyadaki dünya seviyesinde davranışlarının ve eylemlerinin değişmesi için bir iradeden bahsediyorsan onu ben öğretmeyeceğim. Çünkü ben ustalık metotlarını öğretmeniyim. Ego bilincinin büyü metotları veya ego bilincinin palavra, hiçbir işe yaramayan, kendi illüzyonunda oradan oraya değişiklik yapan metotları benim öğrettiğim metotlar değil. Ama hakiki irade ile buluşmak istiyorsan ve yönetici bilinçte olup yaşamının tamamını yönetmek, o zaman zihin çalışmalarıyla ilerleyebilirsin uyanış sürecine başvurarak.
Bilinç açıldıkça hizmet ettiğin hedef kitleyi sorgulamak normal mi? Yani hem evet hem hayır. Çünkü hizmet hizmettir ve zaten net bir şekilde hizmet ediyorsan kitlen kendiliğinden oluşuyor. Zihnimizdeki yargılardan sadece nefes ve meditasyonla kurtulamazsınız. Sadece zihin çalışmalarıyla uyanış sürecinde öğrettiğim bilinçteki temizlik gerçekten oluyor ve beyindeki episodik anılar temizleniyor. Zihin çalışmaları eğer beyinde çok derin bir şekilde temizlik yapmıyorsa, nörobilime dayanmıyorsa uygulanan çalışmalar, ki bugün dünya çapında %99 öğretilen zihin çalışmaları buna dayanmıyor. Mindfulness falan hepsi çok yüzeyde kalıyor. Bu temizlik olmaz. Hayat amacımı biliyorum ama kendimi sabote ediyorum. Bilinçaltım boş işler bunlar diyor. Demek ki yargıların var. Zihninle çalışacağım. Kitaplarımın İngilizcesi yok ama İngilizce yazdığım bir kitabım var. Adı Awakening, Amazon'da var. Yeni bir kitap geliyor bu arada. Şu anda bütün bu yoğunluğun içerisinde inanır mısınız? Bir İngilizce, iki tane de Türkçe kitap yazıyorum. Şaka gibi yani, kendim bile söylediğime inanamıyorum. İki tane Türkçe kitap. Nefs serisi sonrasında biliyorsunuz Tintöz, Nefs biraz havada kalmıştı. Asu ve Selim'in yeni başlayan bir aşk hikayesini yazıyorum. Ve aynı zamanda işte para üzerine başladığım para bilinci, para yönetimi, para yönetimi bilinç yönetimidir üzerine bir Türkçe kitap yazıyorum. Bütün boş vakitlerimde yazıyorum yani. Bir diğer taraftan da İngilizce kadınların gücüyle ilgili, kadının gücünün üzerine ustalaşmasıyla ilgili bir kitap yazıyorum. Çok bomba bir kitap oluyor bu arada. İngilizce yazdığım çok sağlam. Harika. Benden eğitim almış bir öğrencim, para eğitimi. Ev hanımı iken çikolata üretmeye başlamış. Çok klasik. <laughs> Benle çalışıp ev hanımı iken bir iş kadını olanların hikayeleri. Biz alt bilincin bilinçten üst bilince çıkarken diğer insanların oluş seviyelerine farkındalık kazandırmalısınızı anlamadım ama evet, diğer insanlara da farkındalık kazandırıyor sizin üst bilince çıkışınız.
Evet, hakiki sevgi her zaman karşılıklıdır. Hakikat noktasından tek hakikat olduğu için hakikat noktasından yaşanan ilişkilerde sen ne hissediyorsan karşı tarafta mutlak aynısını hissediyordur. Ama ego bilincinden yaşadığın çarpık bir bilinçten kendine, insani davranışlara karşına anlam yüklediğin bir seviyeden ki dünya nüfusunun %98'i o seviyeden ilişki kuruyor. Eğer uyanış sürecinde sizlere öğrettiğim ustalık metotları gibi metotlar kullanmıyorsanız zaten muhtemelen anlam yüklediğiniz ego bilincinden ilişkiler kuruyorsunuz. O zaman karşı taraf sizin hissettiklerinizi hissetmez. Çünkü zaten olanı ya abartıyorsunuz ya küçümsüyorsunuz ve orada bir bilinç ayrılığı oluyor. Meditasyon yaparken esnemek evet çok normal. Zihin çalışmalarından kastım NLP değil, Uyanış Süreci adlı eğitim paketinde öğrettiğim çalışmalar dünyada karşılaştığım en güçlü çalışmalar, beyinde de değişim yapan bilimsel yöntemler öğretiyorum size. Tüm alem kendi şuurumuzdan yansıyorsa siz kime hizmet ediyorsunuz? Kendime, varlığa, yaratılışa. Zihin yargılarımızdan kurtulmamız için hangi eğitimi? Uyanış süreci. İki öfkeli insan tartışırken nasıl davranmalıyız gibi sorular, yani alt bilincin ve beynin alt loblarının deneyimleri benim işleyeceğim konular değil. Çünkü öfkenin olmadığı, öfke gibi alt bilinç duygularının dönüştüğü bir zihin gerçekliğine sizi taşıyorum. O zaman da zaten böyle sorular sormuyorsunuz. Kaderimizi biz seçtik. Yok, bir İngiliz, iki Turkish kitap. İki English, bir Turkish değil. Hocam çok çalışkan ve tatlısınız. Evet, çalışma gibi değil. Ben kendimi ifade ediyorum. Düşüncelerimi gerçek hayatta aynen düşündüğüm gibi yaşadığım çok oluyor. Evet, çünkü düşüncelerimiz dünyaya yansıyor. Doğum sonrası iyileşemiyorsanız kesinlikle zihninizle çalışmanız şart. Kesinlikle. NLP gibi metotlar kullanmıyorum. Hayır. NLP de yine ego bilincinde bir takım değişimler için metotlar. Bana hizmet etmeyen ilişkimi bugün sonlandırdım. Önce iyi hissettim. Eve gelince çok canım yandı. Her ilişki mutlak bize hizmet ediyordur çünkü. <laughs> 8 milyarın hepsi gerçek insan değil. Anne kız arasında tartışmalar annenin ve kızın zihnindeki çarpıklıklardan kaynaklanır. Biz diğer insanlara ışık tutmalı mıyız oluş seviyelerine? Hayır. Eğer sen Neslihan zaten ışığın kendisiysen ışık tutmana gerek kalmaz. Zaten ışığın her yere parlar. Işık tutma ihtiyacı henüz ışık olmadığının göstergesidir. Işık olan kişi bir yere ışık tutmak ihtiyacı duymaz. Çünkü zaten bütün etrafı aydınlanmıştır çoktan. Alt bilinçten üst bilince çıkabilmemiz için uyanış süreci. Eşiniz sizin inanışınıza hizmet ediyor. Zihninizle çalışın, müfredata katılın. Peki karşınızdaki kişi senin ne düşündüyse sen düşünüyorsan. Evet. Hocam meditasyon başlarında zihnim rüyama gidiyor. Çok normal. Evet, uyanış süreci, zihin eğitimleri. Tutkumuz olan bir şeyi yaparken defalarca aksilik yaşanıyorsa ve bu evrenin yapma işareti midir? Tutkunun, passion kelimesinin açılımı ve anlamı biliyorsunuz to suffer. Yani tutku, arzu, tutkulu olduğumuz şeyler, arzulu olduğumuz şeyler aslında alt bilinç ve tamamen eziyet çekmenizi sağlayacak şeyler. O yüzden tutkunuzu takip ediyorsanız, tutku ve arzularınızı ve evren size yapma deyip önünüze duvar koyuyorsa ne kadar erken koysa o kadar iyi. İnsanın misyonu, hakikati çok başka bir şey. Tutku ve arzu değil misyonumuz. Hocam mentörlük videoları ne zaman yükleniyor? Şamanik ritüeller önerir misiniz? Epifiz bezi aktivasyonu için. Yani bu tür ritüellerin çok yüzeysel olduğunu düşünüyorum. Her tür ritüel, her tür terapinin ego bilinci ve alt bilinçteki insanlar için terapi metotları olduğunu düşünmüyorum. Biliyorum zaten. Eğer gerçek ustalık metotlarıyla ilgileniyorsanız bu tür ritüellerin çok çok ötesinde çok daha derin bir takım çalışmalar yapmanız, derin düşünmeyle birlikte çalışmanız gerekir. Nefes eğitimi için Breath Hub'la başlayabilirsiniz. Breath Hub aplikasyonuyla. Yetişkin bekar gençlerimiz için evlenememelerinin nedeni ne olabilir? Çözüm ne önerirsiniz? Uyanış süreci ve zihinleriyle çalışmalarını öneriyorum. Evlenememelerinin sebebi evliliğe artı ya da eksi çok fazla anlam yüklüyor olmaları ve eğer Atiye sen de evliysen bilirsin ki evlilik artı da değil, eksi de değil, bekarlık da artı da değil, eksi de değil. İkisinin de farklı negatif ve pozitif yönleri var. Eğer evliliği sadece pozitif zannediyorsan aldanıyorsun, bir illüzyondasın. Evlenmek istiyorsan ve sadece pozitif bir şey zannediyorsan evliliği değil, evlilik üzerine uydurduğun hikayeyi istediğin için evlenemiyorsun. Armut ağacının altında elma düşsün diye beklediğin için. Eğer evliliğe negatif anlam yüklediysen de bu sefer gene negatif değil. Çünkü pozitif de değil, negatif de değil. Bu yüzden ya evlenemiyorsun ya işte evlenmek istemiyorsun zaten. İkisi de değil.
Breath Hub'la bilincin en üst seviyesine tabii ki geçemezsiniz. Çünkü o bir aplikasyon. O herkese yönelik, milyonlarca kişiye yönelik bir uygulama. Daha çok içinde terapi metotları ve nefesle ilgili bir takım çalışmalar barındırıyor. Ustalaşmak ve en üst bilince geçmek ancak bir hakiki rehberle birebir çalışarak ve çok daha detaylı bir yolculukla oluyor. Zihin yargılarından kurtulmak, dengeyi görüp nötrler mi diyorsunuz? Dengeyi görmek nötrlemez. Derin düşünmeyle, belli soru kalıplarıyla beynin içerisine girip beynin sinapsleri arasındaki episodik anıları temizleyecek bir takım çalışmalar yaptığınızda gerçekten bilinç nötrlenir. Pişman olduğum bir seçimden dolayı kendimi suçlu hissediyorum. Suçlu hissediyorsanız demek ki olana çok negatif anlam yüklediniz. Yine zihninizle çalışınca o düzelecek. Duygular yönetici bilince geldiğinizde ve zihindeki yargıları temizlediğinizde ortadan kalkar. Sizi yataktan kaldıran şeyi ben de söylüyorum. Eğer tutku ve arzuysa, eğer çok sevdiğiniz ve anlam yüklediğiniz bir işse orada çarpık bir bakış açısı var. Misyonumuzla hizaladığımız yerde kendimizi tutku yok, arzu yok. Sizi yataktan kaldıran bir durum da yok. Yataktan kalkıp doğanız gereği yaptığınız şeyler var. Yani bir abartıyla değil. Breath Hub uygulamasıyla regl ağrılarından kurtulabilirsiniz. Uyanış süreci eğitimini ben veriyorum. Sizinle alt bilinçleri fark ettim. Hocam neden adım atamıyorum? Misyonunuzla hizalanmadığınız için. Öğrencilerime istiyorsan sor. Eğer kitle bilincine yönelik eğitimler aldıysan hiçbir işe yaramıyor. Ben öğrencilerimle %100 söylediklerimi alıyorum. %100 sonuç alıyorum. Ve öğrencilerim aslında öğrettiklerimin ispatı. Hocam fena mertebelerinden nasıl çıkılır hiç anlamadım. Evet, dikkat eksikliği ortadan kalkıyor kesinlikle. Hem zihin çalışmaları hem nefes çalışmalarıyla. Kuantum bakış açınız nedir sorusunu anlamadım neden bahsettiğinizi. Hocam çarpık ve alt bilinçli olan insanlar mı erken ölür? Evet. Çünkü ne kadar bilincinizde yargı varsa o kadar kutupluluk, yani artı ve eksi kutuplar olur ve bunlar ağırlık yaratır. Zaten o yüzden çarpık bir bilinçte olanlar, yargıları çok olanlar aynı zamanda çok duygusaldır. Ne kadar duygusalsanız o kadar hastasınız. İz yani hakiki denge noktasını bozar zihindeki çarpıklıklar ve hem duygu yüküne hem manyetik alanınızda artı eksi kutuplardan yüke neden olup sizi toprağa doğru ilerletir.
Eğitimler online sevgili Berrin. Mucize kursu Çeşme'de yatılı 5 günlük bir kamp. Canlı meditasyonu bana hatırlatmadıkları için olmamıştır. Bir de Vipassana'ya hazırlandığım için artık bölmek istemiyorum. Önümüzdeki bir 10 gün daha Vipassana grubuna ait bilincim. Hocam peki öğrencilerinizin size bu kadar bağlı olmasının altındaki ana sebep ne olabilir? Sonuç alıyorum, hayatlarını değiştiriyorum. Bulundukları yerden onları hayal bile edemeyecekleri, muhteşem cennet diyebilecekleri bir hayat gerçekliğine çıkarıyorum. Uyanış süreci ve bütün eğitimler için bilgi@nevşah.com'a mail atıp ön görüşme randevusu istemeniz gerekiyor. Çünkü Nevşah Enstitü eğitim platformuna herkesi kabul etmiyoruz. Sadece hazır olan ve gerçekten ilerleyebilecekleri kabul ediyoruz. Zaten yeterince talep var. İşte ekibimiz her hafta çok yoğun. Bu görüşmelerle birlikte bir gelen 5 kişi birden getirdiği için veya bir eğitime katılan çok iyi sonuç aldığı için akrabalarını, arkadaşlarını gönderdiği için zaten çok fazla talep var. O yüzden de böyle çok fazla insana ulaşalım, işte çok öğrencimiz olsun, herkese eğitimleri alalım diye bir endişe taşımıyoruz. Bu yüzden hep soranlar oluyor. Web sitemizde bir kayıt linki veya web sitemizden işte gir ürünleri satın al, böyle bir durum yok. Ön görüşmeyle biz sizi kabul edersek, eğer gerçekten işinize yarayacağımızı anladıysak, gerçekten öğreteceklerimizi uygulayabilecek ve sonuç alabilecek bir kişiyseniz sizi eğitimlere kabul ediyoruz. Çünkü size faydalı olmak bizim için çok daha kıymetli. Yani daha fazla öğrencimiz olmasındansa sonuç alan ve fayda sağladığımız öğrencilerimizin olması bizim için daha kıymetli. Evet, böbreğindeki sorun iyileşen çok öğrencim oldu. Kilo veren. Misyonunuzu yine uyanış süreci ve eğitim platformumuzdaki değerler prosesi gibi eğitimlerle mutlaka buluyorsunuz. Hocam, manifestlemenin sizin tanımınızı merak ediyorum. Erkekler manifestler, kadınlar yaratır. Gerçek bir tanrıçanın manifest etmesine gerek kalmaz. Zaten yaratımla birdir ve kalbinden geçen yaratılır, ol der olur.
Ben de Vipassana için heyecanlıyım. Bahar ve inanılmaz bir son 3 gündür inanılmaz bir şeyin içerisine girdim. Yani sabah 5'te uyanıp burada direkt meditasyona geçip bütün gün medite vaziyette geçirip size çok sıkı hazırlanıyorum. Bu arada ben detoksa başladım. Umarım siz de başlamışsınızdır Vipassana'ya gelen öğrencilerim. Bir arkadaşım neden robot var? Üçüncü dinleyişim robot sesi oluyor. Çünkü ben bir robotum aynı zamanda. I am AI. <laughs> Siz beni gerçek zannediyorsunuz ama değilim ben aslında. Meditasyon eğitiminin ilk bölümlerinde online ilerleyebiliyorsunuz, evet. Hocam doğum haritama göre doğum haritaları bunlar benim çok bildiğim konular değil arkadaşlar. Hayat amacınızı gerçekleştirirken çok mutlu olmuyor musunuz? Hayır, çok mutlu olmuyorum. Sadece kendimi deneyimliyorum. Harika. Tanrıça eğitimine kaydolduysanız mutlaka birkaç hafta içinde link gelir. Değerlerinizi yok edemezsiniz. Eğitimlere katılınca her şeyi buluyorsunuz demiş bir arkadaşım. Evet, yani genel olarak hayatın bütün alanlarında ilerlemek istiyorsanız ve ustaca yaşamak kesin yaparız ve buna kararlıysanız. Misyonunuzda netleşince harekete geçmemenizin sebebi de alt bilinç, evet. Episodik anılardan kurtulunca herkesle ilişki yaşayabilirmişim gibi geliyor. Karşımdaki kişi beni ruhsal olarak zorlasa da öyle olmuyor. Episodik anılardan özgürleşince ve zaten net bir zihinde olunca o net zihin, objektif zihin aynı zamanda bizim kaderimizle hizada olduğu için ve kaderimizle hizada bir bilinç, niyetimizle, nasibimizle hizada olduğu için öyle hayatımıza ve karşımıza çok kişi çıkmıyor. Sadece nasibimizde olan, gerçekten ruhen bağlantıda olduğumuz kişilerle karşılaştığımız bir hayat bekliyor bizi. Seçeneklerin bittiği, kararsızlıkların bittiği, bilinç netleştiğinde tek seçenek var. Öyle karar vermen gereken şeyler yok. Tek yol var. O senin kader yolun ve çok kolay.
Evet, neden anlık olarak aklıma gelen şeyler anlamadım. Mucize kursu 3-7 Nisan'da. Vipassana'ya ancak meditasyon eğitimine başlayıp en az 2 yıl benimle birlikte meditasyonunuza devam edip ileri seviye meditasyon seviyesine geldiğinizde, çünkü klasik Vedik meditasyon ekolünde her gün düzenli sabah 20 dakika yarım saat, akşam 20 dakika yarım saat düzenli meditasyona birkaç sene devam ettikten sonra bir sonraki bilinç seviyesine geliyorsunuz ve Vipassana'ya ondan sonra hazır oluyorsunuz. Öyle pat diye ben Vipassana'ya katılayım diyen kimseyi kabul etmiyorum eğitimlerime. Bizim de o alana almış gibi meditatif hallerde olmamızın sebebi <laughs> olabilir. Yani benim bilincimle birçoğunuz bağlantıda olduğunuz için öğrencilerim olabilir. Siz de bu hafta böyle bir vibe'a girebilirsiniz yani tın tın tın. <laughs> Zihnimizle çalışmamıza rağmen ayrılığı seçmek bir opsiyon mudur? Olabilir. Kendiliğinden yollar ayrılıyorsa tabii ki. Çünkü eğer gerçekten hakiki derin bir ruhsal bağ varsa ayrılamazsın. Ne yaparsan yap. Çünkü o bağ devam ediyor. Ama o bağ yoksa kendiliğinden yollarınız ayrılabilir sancısız bir şekilde. Hocam dikkat ediyorum, sizin gibi önemli yere gelmiş kadınlar hep bir boşanmış oluyor. Bu kaçınılmaz mı? Değişen bilinçten mi boşanıyor? Hem evet hem hayır. Yani belki de ilk yaptığın evlilik tam sana göre olmuyor. Evlilikler, ilişkiler, kadın, kadının rolü, kadının kim olduğu o kadar iyi anlatıyorum ki Tanrıçayı Uyandır eğitiminde çözeceksiniz bütün olayı. Çünkü benim kendi adıma niye 3 evlilik yaşadığım, işte niye 7-8 kere nişan attığım, niye hemen hemen %99'dur yani tüm erkek arkadaşlarımın bugüne kadar niye hepsinin benimle evlenmek istediği, hepsi çok net bütün hikaye. Niye bütün bunları deneyimlediğim ve bütün onlardan birikenle birlikte zaten kadının ne demek olduğunu anladım. Kadının nasıl sonsuz bir sevgisi olduğunu, seviyor olmanın bir kişiyle beraber olmak için, evliliğe adım atmak için, fiziksel ilişkiye adım atmak için yeterli olmadığını, zaten kadının sonsuz sevgiyle bağlantıda olduğunu, her şeyi sevebildiği için sadece hakiki değer ve hakiki bağı kovalaması gerektiğini falan filan. Bütün bunları Tanrıçayı Uyandır eğitiminde anlatacağım ve yarınki ücretsiz webinarda da birazcık değineceğim.
Değerlerimize hizmet etmeyen insan hayatımızda kalamaz. Hayatımızın tamamı değerlerimize hizmet ediyor. Biz görmüyor olabiliriz. Dolayısıyla bizim aslında hayatta uzaklaşmamız gereken bir durum yok. Yapmamız gereken bir şey de yok. Herkesin değerlerimize, hayatımızda yer alan ve hayatımızda olmakta olan herkesin değerlerimize nasıl hitap ettiğini görmek bizim görevimiz ama. Hiçbir şey tesadüfen olmuyor sevgili Neslihan. Evet, kader yazılı ama kendi illüzyonlarınız kader değil. Şu anda dünyanın çoğunluğu illüzyonda. Yani işte savaşlar, tartışmalar, hatalar, eksiklikler, problemler, kazalar, hastalıklar deneyimliyor. Hastalık, kaza, bütün bunlar kaderde yok. Bütün bunlar insanın kendi kendine gördüğü rüyalar. Eğer bu rüyalara kader diyorsun, o kader değil, o senin kendi illüzyonun. Kader cennet ihtimali, hastalıkların, problemlerin olmadığı, yaşlanmanın yavaşladığı, enerjinin hiç düşmediği, ilhamının hiç eksilmediği, şükranının, tatmininin hiç eksilmediği ve yaşamın kolayca aktığı, benim iradem yaratılışın iradesiyle bir olduğu için böyle bir nehire kendini bıraktığın ve yaratıma eşlik ettiğin, bu nedenle de hastalıkların, travmaların işte ve her neyse gergin, zihninizdeki gerginliğin yansıması ve zihninizdeki kaosun, alt bilincin yansıması kaos. Kaos yok kader ihtimalinde. O yüzden de yüzyıllardır kaderiyle hizada olan insan sayısı yeryüzünde %2'yi 3'ü geçmez yani. Sizden bu bilgileri öğrenip yukarı çıkmazsak arafta kalıyorsunuz bence de. Bir öğrencim herhalde bu Tıntın. Hocam episodik anıları temizlerken çalıştığım konularda benim işlerim kötüye gittiği oluyor. Bunun sebebi nedir? Kötünün olmadığını görmek için olabilir mi? Çarpık bilinç hakikat olmaya devam ederken onu olduğundan daha iyi veya olduğundan daha kötü zanneden bir bilinç. Mesela biri sana gelip çiçek aldığında onun iyi bir şey olduğunu zannediyorsan çarpık bilinçtesin. Çünkü iyi değil, onun arkasında mutlaka sana verdiği bir zarar da var sana çiçek getirmesinin. Veya biri sana tokat attığında sadece kötü zannediyorsan yine çarpık bilinçtesin. Çünkü birinin tokat atışı sadece kötü değil, onun arkasında fayda da var, görmüyorsun. O çarpık bilinç. Çünkü yeryüzünde fizik kanunları gereği artı ve eksi kutuplar her zaman eşit ve üst bir bilinçte olan, objektif bir bilinçte kalan, zekası ve IQ'su yüksek kişiler hakikati görebilir ve bakabilirken hakikate artı eksi kutbu aynı anda algılayabilirken alt bilinçte olanlar artıyı ve eksiği ayrı ayrı algıladıkları için duygusal devinimde sefil vaziyette ve kendi cehennem illüzyonlarındalar.
Biri hocam bugün biraz moralsiz gibi demiş. Yok hayır, Vipassana kampı başlıyor. Yarından itibaren, ya benim için şu anda başladı da 2 gün itibariyle bir Vipassana kampını yöneteceğim. O yüzden şimdiden sessizliğin içindeyim günlerdir. Çok derin bir sessizlik indi bünyeme. Onu hissediyorsunuz. bilgi@nevşah.com arkadaşlar. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız ekibim size yardımcı olsun. Bir ön görüşme randevusu alın onlardan. Dediğim gibi çünkü herkesi kabul etmiyoruz. Sizlere faydalı olmak bizim amacımız. Daha çok öğrencimiz olsun. Hiç böyle bir derdimiz yok. Faydalı olabileceğimiz kişilere faydalı olalım ve %100 sonuç almaya devam edelim gibi bir derdimiz var. O yüzden sizle görüşüyoruz. Eğer öğrettiğimiz formüller işinize yarayacaksa siz de öğrettiğimiz her şeyi uygulayıp öğrencilerimiz gibi disiplinli biriyseniz sizi kabul ediyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle bu yayının sonuna geldik. Ben tekrardan dediğim gibi sabah 5'te uyanıp bütün günümü meditatif bir şekilde geçirip Vipassana'ya ve detoks kampına hazırlanıyorum. Öğrencilerimle inanılmaz bir deneyim yaşayacağımıza eminim. Bütün enerjim şu anda burada çünkü onlarla birlikte bir sıçrama yaşayacak hepsi, yani ileri seviye bir meditasyon grubu olduğu için onlar zaten 2-2,5 senedir çoğu benimle birlikte her gün düzenli sabah akşam meditasyona devam ediyorlar. O yüzden şimdiden buna hazırlanıyorum. Bugün itibariyle yayınlara bir süre son veriyor olacağım. Vipassana'da telefon yok, bilgisayar yok, göz göze gelmek yok, konuşmak yok, yemek yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Sadece kendimizle kalacağız. Tabii ki juice'lar var. Yani juicing ve çok hafif böyle bir salatalar falan. Sabah erken saatlerden itibaren bütün gün kendi kendimize kalıp çok derin bir düşünme ve varoluş yolculuğuna çıkıyoruz. Dönüşüm muhteşem olacak. Bekleyin arkadaşlar. Hepimizin dönüşü muhteşem olacak. Ben de sizi çok seviyorum. Dönüşte 20 Mart itibariyle görüşmek üzere. Bir 10-15 gün. Şimdilik hoşça kalın diyorum.
Nevşah çok iddialı birisi, gücü bedeninden taşan, dışarıya yansıyan birisi. Bir anda beni böyle şak diye durdurdu.
Yani bu tamamen hücresel solunumda hastalığımı da iyileştirdi, benim bakış açımı da iyileştirdi.
Kendi hayatlarındaki kendi yollarını